Bazı zamanlar vardır, duygularımızı anlatmak için kelimeler yetersiz kalır. Yaşadığımız Kahramanmaraş depremi ve onu etkileyen on tane il, yüreğimiz orada atıyor. Çok zor günlerden geçiyoruz ama bunu atlatmanın tek yolu yasımızı birlikte yaşamaktan geçiyor. Hep beraber birbirimize sarılarak, kenetlenerek bu günleri atlatacağız. Geçmiş olsun Türkiye.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on ilimizde büyük yıkımlara sebep olan asrın felaketi olarak nitelendirilen bu deprem hepimizi derinden yaralamış, büyük bir üzüntüye gark etmiştir. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz ve bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyoruz.
Yaşadığımız öyle büyük bir felaket ki üzerine konuşmak, bir şeyler söylemek çok zor gerçekten. Geçmiş olsun güzel ülkem. Geçmiş olsun tüm insanlarımız.
Ülkemizde yaşanan ve hepimizi derinden etkileyen deprem felaketiyle ilgili acımızı tarif etmeye kelimeler yetersiz kalıyor. Öncelikle o bölgedeki, sonrasında tüm ülkemizdeki insanlara çok çok geçmiş olsun.
Ülkemizde meydana gelen depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Dualarımız, kalbimiz bölgede yardım bekleyen insanlarımızla.
Tüm kayıplarımız adına tarifsiz bir üzüntü içerisindeyiz. Kalanlara, yakınlarına hepimize sabır diliyorum. Bir olarak, birlik olarak bunun da üstesinden geleceğiz. Geçmiş olsun.